Merhaba. <laughs> Gün boyu dışarıda işlerimi hallettim. Geldim ve biraz uzandım. Of. Geldiğimde kedilerin karnını doyurdum ama dışarıda olan kedilerimiz var. Gel kızım gel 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 Miyamoto'm gel gel. Gel gel kızım. Gel tatlı kızım. Gel benim kızım. Zayıflamış kızım. Gel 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 gel. Gel hadi gel gel gel. Gel kızım. Gel Miyamoto'm. Gel benim kokum gel. Hadi çıkabilirsin. <laughs> Evet, eve iki kedi alıyoruz. Dışarı iki kedi salıyoruz. Hı. Hı. Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. <laughs> Evet. Sabah ben giderken <laughs> ne oldu kızım? Anam anam anam. Sabah ben giderken Yonsenga <laughs> uzaktan seslendi bana. Ben açım diye. Ama o saatte geri dönme gibi bir şeyim yoktu. Lüksüm yoktu maalesef. Gel. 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 Hadi gezin bakalım. Ufaklıklar sizi. Tamam miyavım. Hadi bakalım. Oh. Kızım. Anam benim güzel tatlım bebeğim bebeğim bebeğim. Bunları aşağıya atalım, sana şey vereyim. Ciğer aldım yeniden. İçerideki koku ne ya? Kızartma kokuyor içerisi. Komşuların komşuların kızartma kokusu eve dolmuş. Evet. Yeniden ciğer aldım. Yarın akşam yola çıkacağım.
Ve bir sonraki akşam döneceğim. Bir aksilik olmazsa. Evet. O yüzden yarın bir daha bir hazırlık yapmamız gerekecek. Şimdi ben kedilerimizin mamasını vereyim. Özellikle şey, aç, çok uzun süredir aç. Gel gel gel. Koko gel. Nereye? Gel kızım. Gel Kokom benim. Gel. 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 Gel Miyamoto. Miyamoto gel. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Oh. Gün boyu yatmak iyiydi ama öyle bir şey yapamadık. Gün boyu yatmak diye bir şey olmadı. Hadi bakalım. Hı? Hı? Hepsi yer ciğeri. Bizimki yemiyor. Sorunumuz bu. Sırf sırf <laughs> cesur bir şey ciğer yemiyor diye tavuk haşlamaya başladım. Ee, iyi ve kötü yanları var. Yeterli gelmiyor iki tavuk. Hı. Ne oldu oğlum? Hı? Hmm. Hı. Evet. Ciğer verdim, hemen peşinden temizlik de yapmamız gerekiyor. Çünkü yerler kan lekesi oluyor. Başka türlü. Oh. Ah, iyi. İyi aklıma geldi. Şeyin ilacını hazırlayacağım.
Lady'nin ilacını hazırlayacağım. Evet. Bunlar şey yapsınlar bakalım. Ah. Oy yorulmuşum. Harbi harbi yorulmuşum. Ah. Cesur. Sen yemeyecek misin? Sen ciğer yemeyecek misin kızım? Ha? Sen nasıl bir kızsın? Yakın, yakın bir saatte sana şey ver, yedirdik ama. Ne oldu kızım? Ne oldu? Koko canın mama istemiyor mu? Ha? Koko. Ay seni kucağıma alabilsem kızım. Senin, senin vahşiliğin olmasa, senin vahşiliğin olmasa da seni kucağıma al. <laughs> Aklımdan geçen korkuttu seni değil mi? Evet, yapacak bir şey yok. Şimdi dışarıda. Gel gel gel. Gel. Nerede kardeşin? Gel. Mercan. Kızım. Hadi bakalım. Neyse. Nerede alırız içeri? Sorun yok. Ha? Bruno. Evet. Yapacak bir şey yok. Birazdan alırım onları da içeri. Evet. Şimdilik bir burada bırakalım. Kendinize iyi bakın. <laughs> Lezzetli miydi? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.